Selamlar. Aa! Avustralya sopa böceklerimin veya dikenli sopa böceklerimin, ikisi de aynı isim. Günlük bakımını yapıyorum. Daha doğrusu günlük değil, 2-3 günlük bakımını yapıyorum. Yavrular maalesef ki kaptan kaçtılar ve bir daha da bulamadım. Bu çok hareketli ve insan canlısı bir böcek. Bu böyle dümdüz duruyor. Bu hiçbir şey yapmıyor. Bunları kıyıya koyuyorum. Aslında bunlara teraryumda bakmam gerekiyor ama aldığım teraryum yaklaşık 3 hafta oldu ve gelmedi. O yüzden geçici olarak bunda bakıyorum. Bunlar üstüne tutunması için koyduğum okaliptüs yaprakları. Yedikleri şey de gül yaprakları. Allah'tan bizim bahçede var da gül yaprağını bulabiliyorum. Yoksa zor yani. Bunlar da kakaları. Neyse ki alışkınım. Altına bile bile ben böyle peçete koyuyorum ki daha rahat temizlensin diye. Hemen böyle altlarına peçeteyi koyuyorum yine. Biraz nemli olması açısından şöyle biraz su sıkıyorum. Şimdi bunları keyfime göre diziyorum. Bunlar böyle baş aşağı takılmayı seviyorlar ama şu anki şartlarda baş aşağı takılamıyorlar. Bunlar böğürtlen yaprağı, gül yaprağı, okaliptüs yaprağı, meşe ağacı yaprağı gibi şeylerle besleniyorlar. Genel olarak dikenli şeylerle besleniyorlar. Şu anlık elimde sadece gül yaprağı var ama yazlığa gittiğimde bizim evin 100 metre ilerisinde devasa bir böğürtlen çalılığı var. Oradan hepsini besleyeceğim. Çok heyecanlıyım oraya gitmek için. Gül yapraklarını koyuyorum. Üstüne biraz su sıkalım. Su sıktığımda böyle ağızlarını açıyorlar ve su taneciklerini böyle yapıyorlar. <laughs> Ya da böyle yapraktan direkt böyle yaprağı kafasını gömüp su içiyorlar. Çok garip. Daha önce hiçbir böceğin böyle su içtiğini görmemiştim. Bunun resmen tırnakları olduğu için tuttuğu yeri bırakmıyor. Ve çok da çekmemek gerekiyor. Bacakları kopuyor. Çok narin hayvanlar. Şuna bakın. Hareketli olan. Dikenlerini görüyor musunuz? Harika bir böcek. Birçoğunuz peygamber devesi bu demişsiniz. Hayır, peygamber devesi değil. Peygamber develeri etçil. Bu tam aksine otçul. Hem de insanları hiç ısırmıyorlar. Peygamber develeri ara sıra ısırabiliyor. Sopa böceklerinin bakımı bu şekilde. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.